Bir sorumuz olabilir mi acaba?
Hoş geldiniz efendim.
Bir sorumuz olabilir mi efendim?
Merhabalar. Kısa bir değerlendirme alalım.
Dün bazı iddialar gündeme düştü. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na bir suikast iddiası ile ilgili önce yakalandığı, ardından da sadece bir tehdit oldu ama herhangi bir ismin yakalanmadığı açıklaması yapıldı. Sizin bize aktaracaklarınız var mı?
Arkadaşlar, Emniyet Genel Müdürlüğümüz gerekli açıklamayı yaptı. Tüm detayıyla beraber. Ben onun yeterli olduğunu düşünüyorum.
Bir suikast girişimi var mı efendim?
Efendim, bir tehdit var mı?
Yani biz tam anlayamadık o açıklamadan.
Arkadaşlar,
Koruma sayısı da artırıldı deniyor efendim.
Türkiye'ye şunu söylemek gerekir. Biz haftada ortalama 65 ile 80 arası eyleme yakın, eyleme yönelik duyum alırız. Toplam duyum miktarımız da yurt içi 1300-1350'dir. Ortalama böyle gider. Yani ben 4 yıldır yapıyorum bu işi. Yani 1200-1400 ama eyleme yönelik duyum da biraz önce söylediğimde 60, 80, 65 ortalama böyle gider. Yani Türkiye'de böyle bir bizim yıllardan beri karşılaştığımız bir durum söz konusudur. Dün Emniyet Genel Müdürümüz açıkladı. Bir, kamu görevlilerine. İki, görevleri nedeniyle terör örgütlerinin hedefleri olabilecek kişilere. Üç, sansasyonel sonuçlar oluşturabilecek kişiler, eylemler, kurumlar, yerler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.